Türkiye Badminton Milli Takımı, Bafra Badminton İhtisas Spor Kulübü ve Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde görev alan dördüncü kademe badminton antrenörü Deniz Balçık'tan bahsedeceğim. Antrenörlüğün yanı sıra Federasyon Proje Kurulu üyesi olarak da çalışmalarda bulunan Balçık aynı zamanda akademik olarak da kendisini geliştirmeye devam ediyor.
Türkiye Badminton Federasyonu Proje Kurulu üyesi olarak Türk badmintonuna yeni kazanımlar elde edebilmek için çalışmalar yapmaktayız. Spora dokuz yaşında handbol ve ardından lise hayatımda voleybol branşı ile ilgilenerek üst liglerde profesyonel voleybol oynayarak sporculuk kariyerimi devam ettirdim. Üniversiteye başladığım ilk yılda Bafra Spor Salonu'nda Şaban Kırcaoğlu hocam ile tanışıp badminton antrenörü olarak yanında kendimi geliştirmeye başladım. Çalışmalarımız bu zamana kadar çok başarılı bir şekilde devam etti ve bundan sonraki süreçte daha başarılı olmak için çalışmaya devam edeceğiz. Badminton branşında ekip olarak çalışmaktayız. Başarı ekip işidir. Her yaş kategorisinde uluslararası, Balkan, olimpiyata puan veren turnuvalar, E O F Gençlik Olimpiyatları ve Avrupa Şampiyonları gibi turnuvalarda şampiyonluk, ikincilik ve üçüncülük gibi çok fazla başarılarımız mevcuttur. Bundan sonraki hedeflerimiz Avrupa Büyükler'de Dünya Şampiyonası'nda dereceler alabilmek ve olimpiyatlara sporcularımızı gönderebilmektir.
Antrenörü Şaban Kırcaali'nin üzerinde çok emeği olduğunda sözlerine ekleyen Balçık, Federasyon Başkanı Ercan Yıldız sayesinde Türk badmintonu her geçen gün daha iyiye gidiyor. Organizasyonlar, sporcuların gelişimi, sponsorluklar, kamplar ve ekipmanlar her sezon kalitesini artırıyor. Biz de bu yolda çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Ben Deniz Balçık hocama yürekten başarılar diliyorum ve tüm ekibe de selamlarımı gönderiyorum. Saygılarımla Oğulcan Öner.